Başta olmak yakın çevremizde savaşların, katliamların ve çatışmaların eksik olmadığı zorlu bir yılı geride bıraktık.
Evet, 3 aylara girdik. Herkes hayırlı olsun. Evet, Cumhurbaşkanı da bunu söylüyor. Şimdi tekrar konu Gazze'ye geldi. Her zaman gelmeli. Ondan sonra Suriye'ye girecek.
Tüm dünyanın gözleri 15 aydır devam eden ve 50 bin masumun hayatına mal olan Gazze mezalimi içimizde büyük bir yara olarak 2024 senesi boyunca da kanamaya devam etti.
Ama Gazze'de kaldı mı insan? İnsan, hayvan kaldı mı? Kendi ülkende kaldı mı? Ekonomik krize bakın. Kaç kişinin alım gücü kaldı? Ama bunların keyifleri yerinde. Hepsinin keyfi yerinde. Ve Gazze, Suriye bunlar için malzeme oldu, iyi malzeme oldu.
2024'ün son haftalarında Suriye'ye doğan özgürlük ve adalet güneşinin 2025 senesinde savaş uçaklarının kararttığı Gazze semalarında da sökülmemesini yürekten temenni ediyoruz.
Adalet sadece ağızlarında, laflarda, iktidarında, muhalefetinde, ülkede, kamu kurumlarında özellikle çok büyük yolsuzlukların ve israfın başını alıp gittiğini herkes biliyor.
Suriye'de 13 yıl boyunca olduğu gibi 7 Ekim 2023'ten beri maruz kaldıkları zulüm karşısında Filistinli kardeşlerimizi de yalnız bırakmadık.
Ülkedekilerin temsilciliği herkes biliyor. 2023'ten beri evet zulüm. Siz 2024'ün 5. ayında insanlar tepki gösterdikten sonra İsrail'e yardımı sen kesiyorsun ve ondan sonra da gayri resmi olarak yolluyorsun.
Çeşitli kanallardan gönderdiğimiz 100 bin tonluk insani yardımla Gazze'li mazlumların yükünü bir nebze olsun hafifletmeye çalıştık.
Alın, herkes işte şu an kendi yaptıklarını kabul ediyor.
Filistin devletinin daha fazla ülke tarafından tanınması için diplomatik alanda yürütülen
Alın. AK Parti.